Selamlar. Bugün ChatGPT ile seçim tahminlemesi yapacağız. Enteresan sonuçlar verdiğini söylemeliyim. Öncelikle oy kullanma ile ilgili ilk defa oy kullanacak arkadaşlar olabilir. Onlarla ilgili birkaç önerilerle başlayalım. Hemen yazalım. İlk defa oy kullanacağım, ne yapmalıyım? Bakalım bize neler söyleyecek. Seçmen kaydı ile ilgili konuyu söylüyor. E-Devlet'ten bakabilirsiniz. Oy verme tarihi pazar günü. Oy verme kuralları özellikle ülkeden ülkeye vesaire değişir gibi şeyler genel cümleler oluyor. Kimlik belgenizi unutmayın oy kullanmaya giderken. Özellikle burada tabii iki farklı seçim yapılıyor. Hem Cumhurbaşkanlığı seçimi hem milletvekili seçimi. Milletvekili adaylarınızın CV'lerine en azından bakabilirsiniz. Kime oy vereceğinize. Vesaire vesaire. Çok da bir şey vermedi aslında. Peki oy güvenliği ile ilgili bir konuyu soruyorum. Güncel bilgilere sahip olun. Oy güvenliği konusunda güncel bilgilere sahip olmak, oy güvenliği, kimlik doğrulama. Özellikle birkaç tane şeyle karşılaşıyorum. Özellikle Twitter'da ve yakın çevremden duydum. İmza attığınız yere dikkat edin. Yani yanlış kişiler yanlış kişilerin yanına oy attıklarında, imza attıklarında bir daha artık kullanamıyor. Çünkü onun yanlış kişi olduğunu teyit edemiyorlar seçim sandığında. Oy verme sonrası inceleme, bilinçli uygulama vesaire vesaire. Gelelim asıl sorusuna. Sence Türkiye 2023 seçimlerinde kim kazanacak? Arkadaşlar tabii ki de bildiğimiz gibi bunu tabii ki de ben de biliyordum. Yapay zeka herhangi bir yorum yapmaz bu konularla ilgili. Bu videoyu çekme amacım da tamamen farkındalık yaratmak. Bir oy bir oydur. Oy kullanmaya özellikle yeni arkadaşlara, ilk defa oy kullanacak arkadaşları mutlaka sandığa gitmesi önemli.